Arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün üstel ve logaritmik fonksiyonlarda üstel fonksiyonun grafiğini işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz, önce fonksiyonu tanımlayalım. Arkadaşlar, f R'den pozitif reel sayılara tanımlanan y eşittir a üzeri x şeklindeki fonksiyonlara üstel fonksiyon diyoruz. Arkadaşlar, buradaki olay nedir? X bütün reel sayıları alır. Fakat a sadece nedir arkadaşlar? Pozitif reel sayılardır ama 1 değildir. Yani 1 haricindeki bütün pozitif reel sayılar sağlıyor demektir. Bu sebeple görüntü kümemiz ne olacak arkadaşlar? Pozitif reel sayılar olacak. Çünkü a pozitifse üstüne ne koyarsak koyalım ne olur arkadaşlar? Pozitif çıkar. Bu sebeple görüntü kümemiz pozitif, tanım kümemizde ne? Reel sayılar olacaktır arkadaşlar. Bu arada a sayısına taban diyoruz arkadaşlar. A için iki durum söz konusudur. Şimdi birinci duruma bakıyoruz. A 0 ile 1 arasındayken y eşittir a üzeri x fonksiyonu ne olur arkadaşlar? Bu şekilde azalan bir fonksiyon gibi ifade eder kendini. Grafiği nedir arkadaşlar? 1'e 1 ve örtendir. Şu şekilde görüyorsunuz. 1'e 1 olması için neydi arkadaşlar? Şu şekilde doğrular çiziyorduk. Bu şekilde doğrular çiziyorduk. Grafiği bir noktadan kesmesi gerekiyordu. Örten olduğunda arkadaşlar görüntü kümesinden anlıyoruz. Görüntü kümemiz neydi? Pozitif reel sayılardı. Zaten pozitif reel sayılar oluyor. Azalan bir fonksiyon olduğunu zaten görüyorsunuz. Şimdi ikinci duruma baktığımızda da A'nın birden büyük olduğu duruma bakmış oluyoruz. A birden büyükken de bu şekilde bir grafiğimiz var. Bu da aynı şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. 1'e 1 bir fonksiyon. Şöyle gösterelim. Sadece tek bir noktadan kesiyor ve örten bir fonksiyon. Çünkü arkadaşlar görüntü kümemiz neydi? Pozitif reel sayılarda görüyorsunuz ki sadece pozitif reel sayılarda değeri var. Bu sebeple örten bir fonksiyondur ve artan bir fonksiyondur arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz gibi artıyor. Artan bir fonksiyondur. Şimdi hamle 2'ye geçiyoruz. Örneğimize bakalım arkadaşlar. 2 üzeri x ve 1 bölü 2 üzeri x üstel fonksiyon olup olmadığını belirtiniz ve grafiğini çiziniz. Arkadaşlar bakıyoruz hemen. Her x de üstel fonksiyondur. Neden arkadaşlar? Fx eşittir 2 üzeri x ve 1 bölü 2 üzeri x. Neydi arkadaşlar? A'mız sağlıyor mu? Tanımı sağlıyor. Neden? A bütün pozitif reel sayılarda ama 1 olmayacaktı. Bakıyoruz A'ya. Sağlıyor arkadaşlar. Tanım kümemizde de ne vardı arkadaşlar? Reel sayılar vardı. Bu sebeple fonksiyonu tanımlıyor. Yani burası da üstel fonksiyon, burası da üstel fonksiyon. Peki 2 üzeri x'in grafiği neydi arkadaşlar? Artan bir grafik olmak zorunda. Y eksenini birden keser. Çünkü x'i 0. X'i 0 iken y'si ne olur arkadaşlar? 1 olur. Birden kesecek şekilde arkadaşlar şöyle bir grafik çiziyoruz. Aynı şekilde 1 bölü 2 üzeri x'i düşündüğümüzde de arkadaşlar bu da azalan bir fonksiyon, yine y'yi 1 noktasından keser. Neden arkadaşlar? X'e 0 verdiğimizde 1 bölü 2 üzeri 0 nedir? 1'dir. Bu sebeple bu şekilde grafiklerimiz oluyor.
Şimdi arkadaşlar üstel fonksiyonlara bakıyoruz. F eksi 2 deniyor. Yani x yerine eksi 2 yazacağız. Bu da nedir? 1 bölü 4 artı f2 x yerine 2 yazıyorum 4. İşlemin sonucu ne olacak? 17 bölü 4 olacak arkadaşlar. İkinci soruya bakıyoruz. 3 üzeri x üstel bir fonksiyondur ve a büyüktür 1 iken neydi arkadaşlar fonksiyonumuz? Artan bir fonksiyondu. Bu sebeple yalnız bir doğrudur arkadaşlar. Artan bir fonksiyondur. Üçüncü soruya bakıyoruz. Üstel fonksiyondur. Arkadaşlar üstel fonksiyon olması için a elemanıdır. Ne olacaktı? Pozitif reel sayılar ama 1 olmayacaktı. Bakıyoruz. Bu üstel fonksiyon değil. A çünkü eksi 2. Bu da üstel fonksiyon değil. Çünkü fonksiyonumuz şu şekilde tanımlı. A üzeri x şeklinde. Buraya bakıyoruz. Bu zaten değil. Burada x üzeri x var. Biz a üzeri x arıyoruz. X küp eksi 1 bölü x olacak. Bu da yanlıştır arkadaşlar. 0 tanesi üstel fonksiyon. Yani hiçbiri üstel fonksiyon değildir. Şimdi dördüncü soruya baktığımızda 5 üzeri x'in grafiği nedir? Artan bir fonksiyon çekeceksiniz. Yani çizeceksiniz ve y'yi birden kesecek. Bu kadar arkadaşlar. 1 bölü 3'ün grafiği de nedir? 1 bölü 3 üzeri x'in azalan bir grafik. Yine y'yi birden kesecek. E üzeri x'in grafiği nedir arkadaşlar? E'yi hatırlayalım. E nasıl bir nokta arkadaşlar? E eşittir 2,7 nokta nokta şeklinde bir değerdir. Bu birden büyük olduğu için grafiğimiz ne olmak zorunda? Artan bir fonksiyon olmak zorunda. X 0 olduğunda da birden geçtiği için şu şekilde bir grafik çiziyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.